17 Nisan 2020 Cuma, Erzurum, Arıbahçe, iğdasor. Palandöken görünüyor. Bizim kızlar da şurada. Az önce bakımını yaptık. Diğer kovan da görünsün. Kışlatma denememizi izleyenler olmuştur. Şöyle bizim burada çiftleştirme mevsimini arıcılık yapan abilerimize sorduk. Mayıs'ın ortası, Haziran. Büyük bir ihtimalle niyetimiz var, eğer kovanlarımız güçlü olursa bir ana arı üretmeye. Kovanımız şöyle bir şey oldu. Kapağını ters koymuşuz. Böyle bir kapak. Boyutu şöyle elimle göstereyim. Çerçeveleri şu boyutta olacak. Şöyle küçük bir havalandırma yaptık. Havalandırmanın kapağı da bu olacak. İhtiyaç olur diye. Hani kışlatmamız icap edebilir. Kapağın uçuş deliği böyle olacak. Böyle kapatacağız. Gerekirse açacağız. Gerekirse başka bir apartla daraltacağız. Bu biraz geniş. Havalandırma. Bu strafor kutuyu eczacılardan temin edebiliyoruz. Ecza depolarından soğuk zincir adı altında ilaç taşıması esnasında kullanıyorlar. Bir ana arı üretimi için deneyeceğiz. Hayırlısı bakalım. Çerçeveyi modifiye ettik. Bu tellere gerek var mı bilmiyorum ama kapağımız da şöyle. Muhtemelen örtü bezini şuraya koyacağız. Üstüne kalın bir şey koyacağız. Bununla da dış kapama yapacağız. Havalandırmayı henüz bitirmiş değiliz. Havalandırmayı sineklikle veya başka bir torla, büyük bir ihtimalle sineklikle veya ona benzer bir şeyle kapatmayı düşünüyoruz. Evet, güneş batıyor. Arılarımıza buzdolabı poşetinde şerbet verdik. Biraz şerbet değil aslında bal verdim. Çok az vitamin kattım. Çok az su kattım. Ilıtmaya çalıştım. Eski petek, eski kovan gayet güzel yumurtlamaya devam ediyor. Öndeki de yumurtluyor ama o kadar iyi değil. Mevcudu az diye herhalde. 5-4 gün önce bir teşvik şuruplaması daha yapmıştık. Ondan önce verdiğimiz keki yemişti.
Her ikisi de pazartesi günü, yani 5-4 gün önce, 4 gün önce evet. Geçen seneki bölmenin anasını görmüştük. Her ikisinde de günlük yumurta, larva, pupa görmüştük. Bugün eski kovanın anasını önceki sefer göremediğim için bir kontrol ettim. Onu da gördüm. Herkese bereketli bir sezon dilerim. Erzurum'dan herkese selamlar.